Urla'nın kanalizasyon sistemi olmayan Özbek Mahallesi sakinleri sineklerden oldukça rahatsız. Sinekler nedeniyle evlerinde oturamayan, kapı pencere açamayan mahalle sakinleri geceleri rahat bir uyku uyuyamadıklarını belirtip gün boyu elektrikli raketleriyle sinek avlamak zorunda kaldıklarını ifade etti.
Sivrisinekler ve diğer haşereler büyük bir problem bizim için. Ne uykudu deseniz uyku değil. Yani uyuyamıyoruz. Elimizde raketlerle yani sürekli sinek avındayız. O düğmeye bastığımızda üzerinde kalmış bir şey varsa sivrisinek veya diğer sineklerden bu şey ses de çıkarıyor. Fakat üstelik bunun bir de koku yayan tarzı var. Ölmüş olan o sinek acayip de bir koku yaymış oluyor. Ve bir şeyle mekanik bir şekilde vuruyoruz sineğe.
Sineklerin ısırması nedeniyle ciltlerinin kızarıp kabardığına dikkat çeken mahalle sakinleri soruna bir an önce kalıcı bir çözüm bulunmasını istedi. Öte yandan mahallede kanalizasyon altyapısının bulunmamasına da tepki gösterdi.
Kanalizasyonun olmamasının başka sıkıntıları da var tabii. İşte etrafı kirletmesi, pis kokması, bunların deşarjı için İZSU'dan vidanjör çağırdığımızda o vidanjörlerin geç gelmesi, geldiğinde ona ekstra para ödememiz, bunun dışında faturalarımızda atık su parası almalarına rağmen ikinci kez bir para ödemiş olmamız gibi birçok sıkıntı yaşıyoruz.
Geçtiğimiz günlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Urla'ya ziyarete geldiğini gören mahalle sakinleri, sosyal medyadaki ziyaret resminin altına "Biz raketlerle kendimizi çok geliştirdik, gelin tenis oynayalım" paylaşımında bulunduklarını ifade etti.
Biz bununla yatıyoruz. Bu benim elimin altında her an. Yani bir sinek vızıltısı duyduğum anda artık refleks haliyle sürekli raketi elime alıyorum ve kovalamaca oynamaya başlıyoruz. Bitmiyor, ilaçlama yapılmıyor doğru düzgün. Yani ilgilenilmesini istiyoruz. Çünkü çok güzel bir köyde yaşıyoruz ama böyle olmamalı. Yani İzmir'e yakışan bir şey değil bu.